Kur'an kurslarında bu kadar çocuğa tecavüz edilirken neden ayaklanmadılar? Sakın, sakın konuşmayın. Hiçbirinizin görmedi.
Arkadaşlar lütfen.
Ne yok?
Arkadaşlar bir saniye.
Kadın, kadınları, kadınlar katledilirken konuşmayın boşuna.
Arkadaşlar. Arkadaş.
Kadınlar katledilirken neden ayaklanmadınız? İşbirlikçi siyasi partiniz, biz kadınları sahiplendireceğiz dediklerinde neredeydiniz? Sokak hayvanları mı bu kadınlar? Neredeydiniz? Saçma sapan konuşuyorsunuz.
Arkadaşlar.
Neredesiniz siz? Bunların hepsi yaptıklarını inkar etmek için bizleri kullanıyorlar ama bu toplum artık bunları yemeyecek. Ben bir kadın, ben bir Anadolu kadını olarak, iki evlat sahibi olarak söylüyorum. Ne kadar pislik arttıysa AK Parti döneminde arttı. Bir kadınlara çöpten daha beter davranıyorlar. Sokakta yürümek imkansız. Kız çocuklarımızın normal sokağa çıkması imkansız. Kadınları sahiplendir.